Uyandık ki 3 Şubat tarihinde uyandık ki %51,9'luk bir tüfeyle muhatabız. Ekonomi yönetimimiz ise ortodoks politikalardan vazgeçerek heterodoks politikalarla patlattıkları kuru, patlattıkları enflasyonu dengelemek için, bu olumsuz iki unsurla mücadele edebilmek için heterodoks ürünler geliştirdiler. Ne yaptılar? Kur korumalı mevduat yaptılar. Ne yaptılar? İhracatçılara dediler ki bizim kurlarla, döviz kuruyla mücadele edebilmek, onu 14'lü seviyelerin altında tutmak için ihracatınızın %25'lik döviz bedelini Merkez Bankası'na TL'ye çevireceksiniz. Ne yaptılar? Bankalara dediler ki Türkiye Cumhuriyeti bankalarında bulunan 234 milyar veya yerleşik yabancılarda sayarsak 260 milyar dolarlık döviz mevduatlarının %10'unu ve %20'sini şu tarihlere kadar TL'ye çevireceksiniz. Yoksa size %1,5 komisyon uygulayacağız dediler. Bak saydım, 3-4 tane şeyler saydım böyle. Enstrümanlar. Bunları niye ürettik? Hesapsız kitapsız faiz indirimine gidip kurları patlattığımız ve kurların patlaması sonucu enflasyon ortaya çıktığı için şimdi de enflasyonla ve kurla sözde mücadele ediyoruz. Hikaye bu kadar basit. Farkında mısınız? Hikaye bu kadar basit. Şunu da bir cümleyle özetleyeyim geçeyim. Hatta o tabloyu da ben hazırladım, onu da sayın yönetmenimiz onu da versin. Hangisi? Tablo 3. Bütün bunlara bu kadar zahmete, fukaralığa, yoksulluğa, alım gücümüzün kaybına niye razı olduk? Niye bu yollara gittik? Sözde faizi %19'dan %14'e indireceğiz ki sanayicimiz, üreticimiz, işletme sahiplerimiz ve tüketicilerimiz düşük faizle ekonomiyi canlandıracak şekilde finansman imkanlarına, kredi imkanlarına kavuşsun diye. Ferit, şu tablo 3'te bütün seyircilerimiz görüyordur. 8.30'dan başlattığımız bu hikayeyi geçen hafta itibariyle 13.85 ile tamamladık. Aralıktaki 18.30'u unutalım artık. Hadi onu unutalım. 13.85 ile geçen haftaya kadar getirdik. Oysa faizleri de tabloda, grafikte görüldüğü gibi bırak düşürmeyi bütün faiz çeşitlerinde artırmış olduk. Yani attığımız taş ürküttüğümüz kurbağaya değmediği gibi Bana sorarsan ya kurbağa burbağa öldü. Kurbağaların hepsini topladık, haşladık, bitirdik onların işini. <laughs> Yani ortada kurbağa murbağa da kalmadı. %10 faizler %14'e indirdik sözde ama piyasadaki faizler 30'un, 31'in, 32'nin üzerinde, hazine faizleri de %25-26 civarında, tüketici kredileri de bir o kadar fazla. Hatta rotatif kredileri dediğimiz işletmelerin, şirketlerin kullandığı krediler %40'lara kadar ulaştı. Şimdi bunları anladık Ferit. Şimdi geleceğiz bizim bu programımızın can alıcı vurgularına. Bütün millete de seyircilerimize de dedik ki dikkatlice dinleyin. Önümüzdeki 2-3 ay boyunca emin olun ki burada çizdiğimiz senaryo, senaryo demeyelim hayali olur. Çizdiğimiz perspektifin birer birer gerçekleşeceğini hep birlikte göreceğiz.
Bir kurbağadan bahsedeyim mi? Bir kurbağadan.
Evet, peki.
Bir kurbağa daha var hükümetin elinde. Bakalım vırak vırak edecek mi o kurbağa? O kurbağa da Suudi Arabistan kurbağası. 3 Şubat dedik ya değerli izleyiciler, enflasyon verileri açıklanacak ve bu doların seyrini de etkileyecek ama şimdi araştırıyorum, bakıyorum Şubat ayında bir Suudi Arabistan operasyonu, Suudi Arabistan harekatı diyeyim artık, nasıl Körfez ülkelerine gidildi. Şimdi Suudi Arabistan'la bir swap anlaşmasıyla dolara müdahale konuşuluyor. Bazı böyle ekonomi sayfalarında ara gündem olarak bu bir kurbağa olabilir mi?
Şimdi Ferit, attığımız taş ürküttüğümüz kurbağaya değmez derken Arabistan bu kurbağalardan birisi midir bilmiyorum.
Evet.
<laughs> Yani oraya bir taş mı attık, oradaki kurbağayı ürkütmek mi istiyoruz onu bilmiyorum. Ama ben şimdi iç dinamiklerle, kendi dinamiklerimizle anlatacağız, ortaya koyacağız ki elimizde bu kadar, bak şu 15-20 dakikada anlattığımız bir hikaye vardı ki 23 Eylül'den geçen haftaya kadar attığımız adımların bizi karşılaştırdığı, getirdiği yer ortada.
Evet.
Neresi ortada? Şubat'ın 3'ünde hep birlikte uyanacağız ki %50 civarında, hadi 52 olmasın, %50 civarında bir enflasyonla muhatabız.
Evet.
Kuru da şimdilik, bak döviz dolar kurunu da şimdilik Aralık ayında 20 milyar dolar döviz satarak, rezervlerimizi heba ederek 13,5 ile 14 arasında tutmaya muvaffak oluyoruz. Burada muvaffak olurken neler yapmışız? 20 milyar dolar rezervimizi heba etmişiz. Bir. İki, Vatandaşlarımıza demişiz ki yahu dövize saldırmayın, dövize talepte bulunmayın, biz sizi koruyacağız. Nitekim ürettiğimiz ilk ürün kur korumalı mevduat ve dövize endeksli mevduat olmuştu. Bunların neticelerini artık bugün itibariyle biliyoruz. Çünkü Nebati Bakan var ya, Maliye Bakanımız Nebati Bakan 131 milyar TL'lik kur korumalı mevduata geçiş olduğunu söyledi ve bunun yaklaşık %15'lik kısmının da dövizden TL'ye geçiş olduğunu söyledi. 131 milyar TL demek aşağı yukarı 10 milyar dolar demek Ferit. 10 milyar dolar aşağı yukarı. Şimdi bu ürünle, geliştirdiğimiz bu ürünle patlattığımız kurları kontrol altına almaya çalışıyoruz. Bu geliştirdiğimiz ürünle enflasyonu önleyecek adımlar atacağımızı, atmamız gerektiğini, enflasyonu kontrol edeceğimizi söylüyoruz. Bu adımın enflasyonla uzaktan yakından bir alakası yok. Nitekim o tablo 1'i tekrar sayın yönetmenimiz verirse bütün seyircilerimiz orada görecekler ki bak hiçbir abartı yok. Ocak ayında %13 civarında enflasyonda artış meydana geldikten sonra Şubat ayı enflasyonunun %4, Mart ayı enflasyonunun %3, Nisan ayı enflasyonunun da %2 olabileceği aşağı yukarı hesaplanıyor. Yani bizim büyük belamız %52'lik enflasyonla Şubat'ın 3'ünde karşılaşacağız.